Fransız Devrimi bin yedi yüz seksen dokuzda patlak verdi ve dünya tarihini derinden etkiledi. Bu devrim, halkın özgürlük, eşitlik ve kardeşlik talepleriyle başladı. Monarşi, halkın iradesine karşı duramaz hale geldi. Bastille hapishanesinin düşüşü bu isyanın sembolü oldu. İnsanlar sokaklara döküldü, eski düzeni yıkmak için birleşti. Devrim sadece Fransa'yı değil, tüm Avrupa'yı sarstı. Aristokratlar korku içinde kaçış yolları aradı, yeni bir yönetim şekli Cumhuriyet fikri doğdu, ancak bu süreçte kan döküldü. Terör dönemi, devrimcilerin kendi aralarındaki çatışmaları artırdı. Robespierre, devrimin liderlerinden biri olarak öne çıktı. Sonunda Napolyon'un iktidara gelmesiyle devrim dönemi başka bir evreye girdi. Fransız devrimi sadece bir siyasi değişim değil, aynı zamanda toplumsal bir uyanıştı. İnsanlar haklarını savunmayı öğrendi. Bu devrim, günümüzde bile özgürlük mücadelesinin ilham kaynağıdır. Tarih boyunca yankılanan bu olay, insanlık için unutulmaz bir ders bıraktı.